Değilsin.
Polat Alemdar, sen bu kadar cürmün arasında bunlara ne zaman kitap okuttun? Sen bu kadar cürmün arasında bunlara ne zaman kitap okuttun?
Efendim, kimileri okur öğrenir, kimileri yaşar öğrenir.
Sanık Polat Alemdar'dan son sözü soruldu.
Hayatımda hep bir şeyi değiştirmeyi hayal ettim. Önce kendimi, sonra ailemi, sonra çevremi, sonra ülkemi. Gördüm ki aslında her şeyim meğer önceden değiştirilmiş. Kendim değiştirilmişim. İsmim farklıymış. Ailem değiştirilmiş. Ailem farklıymış. Çevrem değiştirilmiş. Çevrem farklıymış. Ve ülkem. Çoktan değiştirilmiş, dönüştürülmüş, kapana kısılmış. Ben dünyanın çok yerini gördüm hakim bey. Çok insan tanıdım. Ben bizim insanımız gibisini hiç görmedim. Bu kadar iyi kalpli, bu kadar temiz, bu kadar yetenekli, bu kadar becerikli, bu kadar saf ve bu kadar akıllı bir millet görmedim. Ama bu kadar sömürülen bir millet de görmedim. Bu milleti sömürenlere bakıyorum, çapları şu bizim Erhan'ın köyde otlattığı koyunlar kadar bile değil. Ama uşaklıklarının karşılığını iyi aldıkları gibi uşaklığı da layıkıyla yerine getiriyorlar. Siz bana diyorsunuz ki bunları gör, duy, anla ama sus. Anlatma ve kabul et ve değiştirme, müdahale etme. Ben bir devlet terbiyesi aldım. Devlet geleneğiyle yetiştirildim. Bu geleneklerin, bu terbiyenin içinde de şüphesiz değiştirmek istediğim hususlar var. En başta devletin milletten üstün tutulması. Çünkü buna gerek yok. Bu millet devletini baş tacı etmiş. on altı kere devleti yıkılmış, on yedinci kez devlet kurulmuş. Şimdi siz beni devleti yıkmaya çalışmakla suçluyorsunuz. Bu bir iftiradır. Anayasal düzeni değiştirmeye çalışmakla suçluyorsunuz. İsnat edilen bu suçun muhatabı ben değil, bin dokuz yüz altmışta, bin dokuz yüz seksende silah zoruyla anayasayı değiştirenlerdir. Anayasayı yıkıyorsan, iktidarı ele geçiriyorsan kahramansın. İktidarı ele geçiremiyorsan hainsin.
hainle kahraman arasındaki farkı mahkemeler değil, tarih belirler. Tarihe nereden bakacağız? bin dokuz yüz yediden tarihe bakarsak Enver Paşa eşkıyadır. bin dokuz yüz sekizde Hürriyet kahramanı. bin dokuz yüz on dörtte Başkomutan vekili. bin dokuz yüz on sekizde sürgün bir mağlup komutan. bin dokuz yüz yirmi üçte vatan haini. Şimdi bana bugün söyleyeceğinizin, vereceğiniz hükmün tarih açısından hiçbir önemi yok. Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir. Yanlışıyla doğrusuyla bu mücadele benim şahsımda Türk milletine aittir. Takdir yüce milletimindir.
Sanıklar Polat Alemdar, Memati Baş, Abdülhey Çoban, Erhan Ufuk. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla ayrı ayrı cezalandırılmalarına.
Vatan sağ olsun.
Sanıkların müsnet suçları meşru müdafaa altında işledikleri mahkememizce sabit görülerek sanıklara Türk Ceza Kanunu'nun yirmi beşinci maddesi uyarınca ceza verilmesine ayrı ayrı yer olmadığına,
Adalet tecelli etti.
Allah'ım.
Mahkemeler milletin vicdanıdır. Mahkemeler milletin vicdanıdır. Millet ender durumlarda sanıkları değil, mahkemenin vereceği kararı, yani kendi vicdanını yargılar. Tarih ve toplum Türk milletinin vicdanını yargılayacaktır. Ama biz inanıyoruz ki bu millet kendisine bir katre kadar hizmet edeni şerefle yad etmiştir. Yine edecektir.
Abi bu son mu diyorsun?
Sonunu düşünen kahraman olamaz.